Siz de bizim düşündüğümüzü mü düşünüyorsunuz?
Kesinlikle.
Pençe.
Pençe. Arkadaşlar merhaba. Bugün Pençe'den birilerini gördünüz mü?
Bunların derdi ne ya?
Boş ver. Nasıl olsa anlayacağız. Hadi sınıfa girelim, derse geç kalıyoruz.
Geceniz nasıl geçti acaba? Umarım rahat etmişsiniz.
Daha kitabı açmadım.
Açmayacağım. İster aç bırakın, isterseniz soğukta dondurun. Açmayacağım.
<laughs> Yahu böyle peşin peşin konuşup da dedikleri lafları yutanlara çok acıyorum.
Beni bunda mı korkutacaksınız? Sizin İskender'e gücünüz yetmez.
Belki de haklı. Belki de bizim İskender'e gücümüz yetmez. Ama bir saatli bombanın gücü İskender'e yetebilir. Okulun muhtelif yerlerine İskender'i ve bütün okulu patlatabilecek bir düzenek yerleştirdim.
Size neden inanayım?
Vallahi ister inan, ister inanma. Şöyle bir denememi ister misin?
Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, yek, dü, se, can, pençe.
Hayır hayır tamam. Tamam. Yapacağım söylediğinizi. Yalnız bir Salih'i aramama izin verin.
Sabrım taşmak üzere.
Salih'le dünden beri konuşmadım hiç. Bir, bir şey yapacak belki. Şüphelenecek. On saniye lütfen. Sonra ne istiyorsanız yapacağım.